Ciğer Satan Kadı, Konuşmacı Mehmet Demirci. Değerli dinleyiciler, Aziz Mahmud Hüdayi bin beş yüz kırk iki bin altı yüz yirmi sekiz yılları arasında yaşadı. Bursa'da müderrislik ve kadılık yapmaktaydı. Bunlar itibarlı ve imrenilecek görevlerdir. Bir takım hadiselerden sonra manevi hayata yönelmek isteyen Hüdayi bir büyük hak dostu olan Üftadi'ye mürit olmak ister. Üftade Hazretleri onun isteğini kabul edecektir fakat şartları vardır. Evvela maldan mülkten vazgeçecektir. Yani bunlara ihtirasla bağlanmayı bırakacaktır. Amacı maddi zenginlik olmayacaktır. İkinci olarak yapmakta olduğu memuriyet vazifelerini, kadılık ve müderrisliği bırakacaktır. Üçüncü olarak nefsini, egosunu ayak altına alacaktır. Hüdayi tam bir kararlılık içindedir. Bütün bunları kabul eder. O zaman otuz altı yaşındadır. İlk ciddi sınav bir hayli gariptir. Üftade şöyle der. Haydi evladım, sakatatçıdan bir miktar ciğer al, bir sırığa diz, omzuna koy, üç gün Bursa sokaklarında dolaşıp ciğer satmalısın. Hüdayi baş üstüne der. Ciğerlerin asılı olduğu sırığı samur kürkü üzerine omzuna alarak çarşı pazar dolaşıp satmaya çalışır. Bu hali gören Bursa halkı bizim hakim çıldırmış galiba diye düşünür. Aleyhinde şiddetli bir dedikodu alıp yürür, kadılıktan azledilip yerine başkası atanır. Sevgili dinleyiciler, mürit isteyen demektir. Ruhi manevi gelişmeye tayi, ruhi manevi gelişmeye talip olanlar bu konuda rehberlik edecek bir mürşide, bir mana erine varıp onun müridi yani öğrencisi olurlar. Ama bu sıradan bir öğrencilik değildir. Müridin mürşide tam bir teslimiyetle bağlanması gerekir. Bu konuda şu söz meşhurdur. Mürşit önünde mürid, gassal elinde meyyit gibi olmalıdır. Yani ölü yıkayan kimse cenazeyi istediği gibi sağa sola çevirir, bir itiraz görmez. Bu ifade bir semboldür, bir mecazdır. Anlatmak istediği ise müridin mürşide tam olarak teslim olması gerektiğidir. Aradaki gönül bağının çok sıkı ve sağlam olması icap eder. Tıpkı fişle elektrik prizi gibi. Fiş sıkıca yerine oturmazsa, gevşek durur veya arada boşluk bulunursa akım geçmez yahut kısa devre yapar. Buradaki teslimiyet kişiliksiz olmak demek değildir. Rehber ne isterse itirazsız yapma iradesidir. Okul eğitiminde de benzer durum vardır. Öğretmenini seven, beğenen, ona güvenen öğrenci daha iyi yetişir.
Kaldı ki manevi yolda daha sıkı bir eğitim söz konusudur. Zaaflarından, alışkanlıklarından, ihtiras ve tutkularından, kısacası nefsin hoşlandığı şeylerden vazgeçmek söz konusudur. Böylece kötü huylar gidecek, yerine iyileri gelecektir. Boşalmadan dolmak yoktur. Burada nefsinden, benliğinden uzaklaşmak, bir nevi ölmek ve yeniden hakla dirilmek vardır. Yeni, sevecen, alçak gönüllü, kucaklayıcı, her yerde hakkı gören bir kişiliğe bürünmek vardır. İşte bu konuda yol gösterici olan mürşittir. İdeal mürşit bir mimar gibidir. İnsan malzemesini iyi tanır. Onun eksik ve zaaflarını görür, bunların tedavi yollarını bilen bir ruh hekimi hassasiyetiyle konuya eğilir. O kaprisli, insanlarla oynamaktan hoşlanan, onları üzmek veya tahakküm altına almak isteyen bir yapıya sahip değildir. Aksine müridi kendi zaaflarından ve nefsinden kurtarıp ruh selametine eriştirecektir. Böylece eksikliklerinden arınmış, olgun, verimli, kamil insan tipi ortaya çıkacaktır. Üftade'nin ciğer sattırmaktan amacı, Hüdayi'nin daha önce bir hayli kabarık olduğu anlaşılan egosunu indirmek, kibrini ve nefsini kırmak olmalıdır. Öyle ya, ciğerci de bir insandır. Biraz kirli de olsa o meslekte pekala haysiyetli bir biçimde icra edilebilir. Ama kadılıktan ciğer satıcılığına indirilmek her baba yiğidin işi değildir. Hüdayi'nin yeni çevresinde öne çıkan şahsiyeti öteki müritlerden bazılarının çekememezliğine yol açar. Üftade durumun farkındadır. Onlara bir ders vermek ister. Mevsim kıştır. Hep birlikte yemek yenmektedir. Sofraya pilav konduğu zaman Üftade ortaya bir laf atar. Şimdi bağdan taze kopmuş üzüm olsaydı şu pilavla ne iyi giderdi der. Müritler birbirlerinin yüzlerine bakarlar. Biraz şaşkınlık duyarlar. Çünkü mevsim kıştır ve ortalık karla örtülüdür, üzüm zamanı değildir. Hüdayi şeyhinin sözündeki rumuzu anlamıştır. Şöyle der: Efendim, izin verirseniz emrinizi yerine getirmek için bir koşu gidip geleyim. Üftade'nin memnun olurum demesiyle birlikte Hüdayi bağa gider. Etraf karla örtülü olmasına rağmen bağda kütüklerde üzümler görür ve iki sepet doldurur. Sevincinden vecde gelir, coşkunluk gösterir.
Bu duygular içinde dönerken kazaen ayağı kayar, içi bataklık olan bir çukura düşer. Kurtulmak için uğraştıkça işi zorlaşır, üzüm sepetlerini canından çok düşünüp muhafaza etmeye çalışır. Bu sırada bir zat çıka gelir, halini görür ve evladım elini uzat seni kurtarayım der. Hüdayi ona kim olduğunu sorar, Hızır aleyhisselam olduğunu söyler. Zor durumda bulunmasına rağmen Hüdayi'nin tavrı dikkat çekicidir. Hızır'ın yardımına iltifat etmez ve şöyle der. Efendim üstadiye uzatılan el başkasına verilmez. Nihayet kendi gayretiyle bataklıktan kurtulur, sonunda üzümü şeyhin huzuruna getirir ve başına gelenleri anlatır. Üftade çok memnun olur. Öteki müritler şaşıp kalırlar. Bu sırada şeyh, müritlerim, Hüdayi'nin kemalini sizler de anlamışsınızdır der. Sevgili dinleyiciler, bu ve benzeri kerametler çokça anlatılır. Olayın mesajı Hüdayi'nin efendisine olan sonsuz bağlılığıdır. Zor durumda bulunmasına rağmen herkesin görmek için can attığı Hızır'ın bile yardımını kabul etmez. Üftadenin himmetine güvenmek ona yetmiştir. Cevabı tekrarlarsak, efendim üftadeye uzatılan el başkasına verilmez. Bu el Hızır'ın eli bile olsa.